Durmaz yanar vücudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah Durmaz yanar vücudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah Sensin benim maksudum Allah bizleri de mahrum eyleme Allah sensin benim maksudum Allah Bizleri de mahrum eyleme Allah Hala seyle narından Allah Ayırma didarından Allah Hala seyle narından Allah Ayırma didarından Allah Cennette cemalinden Allah bizden de mahrum eyleme Allah Gül bülbülün ormanı Allah ver derdime dermanı Allah Gül bülbülün ormanı Allah ver derdime dermanı Allah Son nefeste imandan Allah bizleri de mahrum eyleme Allah Son nefeste imandan Allah bizleri de mahrum eyleme Allah